Ey gözlerin göremediği, zihinlerin, zan ve bakışların ihata edemediği Allah'ım! Ehli imana düşmanlık yapanların şerlerine karşı bizleri senin o zarar verilemeyen, ulaşılamayan himayene dahil etmeni diliyoruz. Ey merhametlilerin en merhametlisi, düzenbazların entrikalarından bizi koru. Kafirlerin küstahlıklarını, facirlerin komplolarını ve münafıkların saldırılarını başımızdan defet. Ey her şeye gücü yeten, koruması hiçbir himayeyle kıyaslanamayan, bütün ihtiyaçları gideren Rabbimiz! Dünya ve ahiret ihtiyaçlarımızı karşıla ve her türlü sıkıntıdan bizleri halas eyle. Tasa ve kederden kurtararak gönlümüze inşirah ver. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Ey celal ve ikram sahibi!